School tarafı yıkılıyor.
Sağ tarafında öyle baksana bir teyze oğlum.
Hı hı.
Sol ve sağ yıkılıyor.
Oğlum o buraya niye iniyor ya adam? Bu şeye giriyor, hangarların olduğu yere.
O çukurlara inen çok ya.
Allah Allah. Perisine gel, perisine. Bir şey yok.
Alanda terse at. Neyse yukarıdan ineriz aşağıya.
Aynen.
Bak birbirlerini öldürmeye başladılar. Herkes birbirine girdi.
Elaktar bulmuş ki.
Derken çukura uğrarız.
Uy, M P K'yı da bulmuş ki.
Paraşüt de bulmuş ki. S L R var ki. Bir S L R daha var ki. Yeşil yerde lazım olursa bakarsın bacanam. Ortadaki. Seviye çantayı da buldum.
Olur hocam.
Oha. Benim loot bitmiş ki.
Vallahi bizim anahtar aldığımız oyunlar pek hayra alamet gitmiyor ama.
<laughs>
<laughs>
Şimdi bir ikinci anahtar da bulduk. Bir çinkoyu tamamlarız zaten.
Telefonu götürsen yapıyorum.
iki x bakıyorum.
Beyler ben var ya geçen el raporlamış olabilirim.
Bunun şarjını da bitirmişsindir sen. Bayağı bir adam götürdün.
Yok adam götürme değil.
Beş tane mi öldürmüşsün?
Ee, bir arabanın içindeyken yolda vurdum. Aynı adam bir de şey sisin içinde vurdum.
Hmm.
Vurma teyze oğlu sen de. Kaç kere dedik şunu oyun oynarken açma diye.
Ne?
Böyle işte.
Senin de ayarın yok. Bak bacanağım ilk oyunda açtı. Besbelli oluyordu.
Yani.
Mü-
Badeni koru.
Müdür. Bu işler hep senin yüzünden.
Bak Badenin sesi hiç çıkmamaya başladı.
Bak bu işler hep senin yüzünden müdür. Ben sana söyleyeyim. Ben sana yazarım bu işi.
Bacanağım
Badenin sesi kısıldı.
bacanağım çay, çay alıyordur ya.
Yok ya, buralarda oynaşıyor ya.
iki x arıyorum ya.
Hah. Hüseyin abi çinko tamamlandı.
Bad, bad, Badin, Badin kızdı sana Mevlüt.
İkinci anahtarı da buldum.
Ona oyunda bir hediye vermen lazım. Bilmiyorum artık ne yaptı. Yanında karşıda böyle bir samsara mı?
İçecek.
<laughs> Beyler şey buldum ben gene. <laughs> İçecek ver. Bir şey ver yani adama. Beyler ben gene tank buldum.
Hüseyin abi bende de bir anahtar var. Boyun boktan ya.
Ben tankı çağır. Bak Badin hala bak bir tepki vermiyor Mevlüt.
Hadi gidelim hadi. Hadi gidelim.
Mevlüt.
Teyzeoğlu.
Çay alıyordur o çay çay.
Sen Halil'i al. Ben Hüseyin abi alayım.
Oğlum Badin'i ba, Badin'i şey yap. Bayram hakikaten ileriden çağıralım ya şeyi.
Hüseyin abi neredesin? Bak
Burada çağırmayalım.
Şey aldığımız yerden çağırdı Hüseyin abi.
Hüseyin abi.
Aynen aynen.
Ee, anahtarı aldığımız yerden.
Sen bana gel.
Ben bekliyorum abi seni. O da Halil'i alsın. Halil aralım buzları ısmarla derken adama bir şeyler ısmarla. Bir kahve falan ısmarla.
Tabii canım.
Adamının gönlünü al.
Ne olmuş adam gönlüne?
Ne bileyim oğlum hiç sesi çıkmıyor adam baksana.
<laughs> Çay içiyordur diyor adamın ya.
Ya ne çay içecek ya. Adam sana kızgın işte oğlum.
Niye kızmış?
Hüseyin abi gel abi gel.
Neyse aranızda halledin siz, biz gittik. Benim badimle bir problemim yok.
Gel abi gel.
Ölsek de kalsak da yapacak bir şey yok.
Hadi bacanağım gidelim. Hadi bacanağım. Hadi araba var burada hadi.
Bak az önce ben badimi ensesinden vurdum. Adam bir şey dedi mi?
Tabii canım.
Öldü adam daha ne <laughs> Hüseyin
Yok
<laughs>
abi.
yok.
Adam içinden bir sövmüştür. Ay Hüseyin abi senin, senin oynayacağın oyuna demiştir.
Hayır. Hayır hayır. Hüseyin.
Bu kadar.
Teyzeoğlu. Teyzeoğlu benim buddy beni öldürdü. Bir de sırtını aldı. Düşmanlarla şey arasına soktu. Tampon yaptı beni. Düşmanlar içine sızmaya çalıştı.
Tamam abi. <laughs> Bana ne kardeşim?
Tabii. Tabii. Bunları bil.
Bak gördün mü? Sesi çıktı.
Yok lan tuvalete gittim ben.
Badinin gönlünü al.
Hüseyin abi. Biz şurada bir yerde bir tane vardı ya.
Bir içecek at bakayım bacanağım da barışalım hadi.
Şurada bir yerden vardı Hüseyin abi. Bir tane vardı ya.
Niye lan gitmiyoruz oğlum? Al.
İçecek var lan bende.
Badinin Badinin gönlünü al Mevlüt.
Şu o, onun altına düştü mü bende stres oluşuyor bacanağım.
Şurada Bayram benim.
Hmm, bacanam seninle stres oluşmasın mümkünse.
<laughs> Yoksa de.
Nereye gitti bizimkiler?
Siz, siz oradakine gidin.
Biz gittik oğlum, bize ne? Ben Badimi aldım.
Siz oradaki şeye gidin. Biz ötekine gidiyoruz.
Neredekine gitti oğlum? Hangisine gitti?
Siz şuradakine gidiyor.
Oğlum siz petroldekine gidin. Petroldekine.
Şuradakine. Biz de buraya gidiyoruz. Bayram sen benim işareti ha. Halil işaretleri. Siz oraya gidin. Saldı abim yuvarlansın.
Bacanağıma bir A V M bulayım şuradan da.
Evet.
Bacanağının gönlünü al.
Bir on.
Ulan mıkı çıktı bacanam. Al hadi mıkı şovu. Ben K N T
Ulan.
Tankı çağırıyorum Bayram.
Çağır abi.
Bacanam ben K N T aldım.
Bacanam al da ben arabayı da sen arabaya atınca ben arabaya getiriyorum.
M MK var, M K M K.
Tamam alacağım. Araba arabata nereye gitti baksana. Arabanın peşinden koşturuyorum ben. Niye almıyorsun sen M K'yı?
Şey bende Aa, bende halat var.
K N T alacağım ben ya.
Eyvallah.
Ee, ha, M dört varmış, M dördüm abi.
iki X yok muymuş şuralarda ya? Yok bak ulan şey varsa bacanam hızlı çekim var onun şurada. M yirmi dört hızlı çekim.
O var da yanak yana yapıyor.
Gidelim reis. Gelin.
İki molotof oldu.
E, tank geliyor. Tank geliyor.
Hadi bacanam.
Müdür.
Ürler ayır söyle.
Yok müdür?
Mevlüt diyor ki bacanak baldan tatlıdır diyor. Var mı öyle bir şey?
Hı? Bacanam diyorsa doğrudur.
<laughs> Bacanak baldızdan bacanak baldızdan tatlıdır.
Hadi. Hadi. Bacanam diyorsa doğrudur.
Hayır.
Ulan şeyde şu kelime kelime
Bacanağın bir yana, dünya bir yana.
Şey abi.
oyunu vardı teyzeoğlu.
Hmm,
Efsaneleri var onun, izlediniz mi hiç?
Ya sorma ya.
Ee, gelin promosyonu diyor.
Gelin promosyonu diyor.
<laughs> Baldız diyor.
ee, ge, ge,
Öyle fantazileriniz olmasın diyor.
ge- gelini alıyorsun diyor.
Aynen ya. Mal ya.
Yanında veriyorlar diyor.
Ç- çeyizdi.
<laughs> Baldız.
Çeyiz. Çeyiz diyeceğine. Bir de harfler de uymuyor. Hani şeyde sığmıyor.
Sığmıyor tabii canım.
Sığmıyor işte. Ha, eşinden çok dayak yemiştir o ha.
<laughs> Sizin şeyde ne çıktı?
Hiçbir şey çıkmadı.
Anahtarda.
İlk gideyim.
Ulan bacanam şimdi şu olaya bak bak bak.
Hadi gelin hadi.
Neyse aşağıda araba var.
Abi Georgopol tarafı.
Takla atarsan aşağıdaki arabayı alırız. Helal olsun. Hocam sen bu işi biliyorsun.
<laughs> Ama nasıl indik bir kelebek gibi. <laughs>
Aynen.
Birisi mi sıkıyor lan size?
Hayır.
Burada kesin adam vardır ya sağda.
Bilmiyorum ki.
Ha, bombanın içine giriyorsun. Burada kimse yok ha. Bayram. Hiç kimse yok sağda.
Abi alana gidelim abi ya.
Ama şurada var. Şurada sağda var bak. Araba koymuşlar bak. Ama onlar patlak araba, patlak araba. Buradaki evlerde şey yapabiliriz.
Burada bir duralım mı?
Ha, burada duralım. Yine alanla gidelim. Bak adam iyileştirdi.
Evlere şuradan bir bak.
Adam iyileştirdi. Bak arabaya biniyor. Lastiği al lastiği.
Adam şurada. Bacanam çok öndesin.
Nereden sıkıyor lan bu?
Karşı evden sıkıyordur teyze. Şuradan bir yerden sıkıyordur herhalde.
Yok ya.
Çok yakından sıktı ya.
Sanki şuradan bir yerden sıktı ya.
Şurada. Şurada.
Ha, orada var.
Tam tankla gidiyorum ben.
Tamam sen kovala onu bakayım bir.
Mevlüt arabayı al.
Bayram aldı abi. Kovalayın onu. Tanktan inmeyin yalnız.
Dur ha. Halil, Mevlüt dur. Me- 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 lan hareket etme.
Buraya mı girdim dur.
Orada evde midir?
Nerede o?
Aslanım bize göt dönülür mü lan? <laughs> Bacanam meseleler var bunda.
Babacığım ben de M K ile devam edeceğim ben de.
Hüseyin abi şey boşsa şuraya gidelim ya. Ha?
Gidelim abi gidelim. Hadi. Beyler arabayla gelin siz.
Öbürü,
Hadi. Gelin buraya.
öbür arkadaşın iki x olabilir mi?
Ya. Ya siktir et gel ya.
Oğlum şu dördüncü alana gireceğiz. iki x bakıyorsun hala hadi.
Bacanam şu ölenin... Ağam gitmişken onun şeyini de alıver bakayım bir çipini. Halil şunun bir çipini alsan ya bunu.
Çipini mi alayım? Aldım bunu çipini.
Yani. Alanda bıraksaydık abi. Neyse.
Yok, buraya inip de alan üçe iyileştirebilir.
Sağ.
Bak sağda drop attı.
Ha, ona gidiyorum birader.
Teyze o tepeye, tepeyi alsak ya. O tepe var ya. Şu tepe önümüzdeki. Şu.
Mevlüt çipleri atıveren buraya. Bundan sonra bir bok yapamaz.
Hüseyin abi drop'a git istiyorsan. Bende yelek var.
Bende de yelek var.
Ben yukarı.
Bu şey suyun içinde durur zaten.
Bende yelek yok da A V M olursa ben alayım beyler.
Ben yukarıdan desteklerim abi sizi bir tık.
Tamam, ben biz bir şey almayacağız abi.
Diğerler
Senin ben tanka bineceğim. Sağ evlerden sıkıyorlar. Hüseyin abi çabuk alın. Bacanam gel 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 gel.
aldım.
Ne varmış bro?
Line.
Aa.
Çık, çık abicim şeye şuraya. Arkamıza da gidebiliriz ya.
Geliyorlar sağdan.
Yürü yürü, yürü teyze onu git buradan git.
Git git git. Git git git. Sağdan git abi.
Şu evlerde bekle. So evde evlerde bekleyelim onlara.
Tamam. Olur olur.
Müdür gir evlere.
Çekil.
Hı, şimdi hemen
İçeri girseydin ya bro. Yukarıda yukarıda.
Ben gireceğim birader.
şurada. Şurada beyler, şurada var.
Buradasınız. Buradan gelecek.
Şimdi işler değişecek. Siz geleceksiniz buraya.
Allah şurası da dolu.
Buraya gelecek bunlar.
Benim tank alır gider. Ha, tamam.
Ötekiler arabaya bindi.
Sol tarafımıza yanaşıyorlar. Bunlar sahilin oraya gidiyor.
Burası alan mı?
Şuraya geldiler.
Şuraya gidiyorlar bakın. Şuraya
Şurası
Yani şu tarafta.
şuraya.
alan. Şurada adam.
Bak lan bir daha.
Halil sağında adam. Evet.
Adam mı lan şu? Şurada adam var.
Aynen. Bayram alan attı ama. Şuradaki evlere attı.
Önümüze inenler var paraşütle.
Beyler hiç uğraşmayalım ya. Gelin evlerin bir tanesine girelim tankla.
Abi tank, tankın da canı varken gidelim şuradan.
Aynen Bayram kullanam.
Geldim abi.
Bayram kullansın Bayram. Bayram kullansın.
Tamam. Kim var? Ben varım.
Enerjileri fullleyin gençlik. Otomatikleri de alın hele. Bayram o evlerin bir tanesine gidelim. Sağdaki evlerin. Bayram sağ. Orada bitecek o. Ya en arkadaki ya önümüzdeki evlerin bir tanesine girelim.
Of orada. Daha en arkadakine gitsene teyze oğlum. Tam ortasından niye geçiyoruz ya?
Şurası nasıl? Burası. Burası bu. Ara
Araba var geçti.
Abi, abi adam var.
adam mı var? Var. Mantıklı.
Tamam daha iyi oldu.
Sağ tarafımız bak. Hüseyin abi senin işaretten gelecekler.
Aha.
Heh.
Birbirine girdiler. Aşağı atladı.
Dibimize bir yere geldi.
Burada burada.
Teyze oğlum bak bu tarafta adamlar vardı. Adamlar.
Arabayla geliyor, arabayla geliyor. Biriniz buraya destek gelin.
Tamam.
Allah orası dolu oldu.
Şu evde şu. Şunda. Ve öbüründe.
Of şuralar çok iyi oldu ya. Keşke şuraya biz de gitseydik.
Nereye?
Baksana abi o tepenin ardına adamlar geldi. Nereden sıkıyor ya?
Yanımızdaki evdeler ha.
Alan açacak beyler gideriz ya. Alan burada.
Lan burası.
Teyze.
Ta. Vurdum. Sıkıyordu sana. Şu eve girdi adam.
Meşale geliyor.
İkinci adam da girdi. Şuraya doğru gidiyorlar. Üç kişi.
Dördüncü de gidiyor teyze oğlum. Ulan. Sıkamadım şurada.
Arkamız dolu. Hüseyin, teyze şuraya doğru geçtiler. Şu evlere doğru Hüseyin abi.
Tamam hiç oralara bakma.
Bir anlamı yok ki.
Biz önümüzdekine bakacağız ha. Kim attıysa o meşale işe, işe yaramadı ha.
Ben attım mı? Çatıda mıydı o?
Müdür orada adam vardı.
Öbür, öbür camda herhalde.
Evet evet. Herhalde.
Çok kişi var. Adam geldi Hüseyin abi, o arkamızdakiler.
Duydum.
Lan? Dur müdür içeri dur müdür. Ha orada kal. Ha şuradayım müdür.
Ha müdür bu.
Buradalar. Bayram Mevlüt işaretindeler ha. Mevlüt arkan.
Beyler koruma, korumada olun.
Tamam koruyorum ben bakıyorum.
Tanka bineceğim.
Tanka bin, tanka bin. Sen de bu arada.
Tamam.
Boş ver, tanka dur, tanka dur.
Geldiler Mevlüt. Yan tarafımızdalar ha. Ve üstümüzdeler. Mevlüt çık. Tamam.
Teyzol hemen önünde. Teyzol ark.
Üstümüzdeler. Şurada.
Ark.
Neredeler?
Abi, Bayram. Sol tarafındaki evde adam var ha.
Lan içeri girip şurada.
Nerede?
Şunun içinde. Şunun içinde şu. Şunun içinde.
Geldim bro.
Bir de şu sağdan açılıyordu. iki yüz beş yönünden açılıyordu. Dikkat et Mevlüt.
Melih çekil. O onları öldü. Abi, Bayram çekil oradan. Şey patlayacak.
Şurada bir tanesi. Bacanam dikkat et, çıkma.
Bir saniye.
Arkana bir tık.
Alan önde.
Bayram dur abi. Tamam çekil şunu. Bırak abi, bırak ölür o. Bırak onu, onunla uğraşma.
Hay Allah'ım yarabbim.
Ha, aldık.
Bitti be. İşte bu be.
<laughs>
Karambole sıktım yemin ediyorum.
<laughs>
<laughs>
Arkasından gelmiş. Arkasından gelmişti. Halil nerede? Halil iyileştirelim.
Aynen abi. Şeyi silah sıktım saldım geri çektim.
Lan şurada.
Hüseyin abi gene yakınlaştırma hiç yok.
<laughs> Vallahi helal olsun lan.
Kafasını hedef alıyorum sıkıyor. Şuna baksana. Abi bak bak gel gel yanıma gel.
Ha, gel. Neredesin sen?
Şu var ya kafa mafa gitti önümdeki şu şu.
Dur geliyor.
Baksana setine bak adamın. Sete baksana.
Ya.
Şeyle öldü, setle öldü.
Oo, hakikaten.
Dibimde öldü ha. Setle öldü.
Aynen. Şuna bak ya, burası tam mezarlık olmuş. Tam mezarlık olmuş burası. <laughs>
Abi şeyi o M G almış bu.
Şunun arkasından ben de oraya doğru şey yapıyordum, yaklaşıyordum. Üsttekini vurunca. Üsttekinde ne varmış?
Oğlum var ya susturucuyla bir hızlı çekiyor silahı.
Abim söyledim ya sana. Onlara susturucu takacaksın.
Ha.
Müthiş oluyor.